Şimdi tabii her şey bir yana deprem de inanılmaz bir ekonomik maliyete neden oldu. Bu da bir gerçek. Şimdi ekonomi deyince hali hazırda zaten Erdoğan enkaz devraldı denmesinin nedeninin de en baş faktörü ekonomi. Bugün pazartesi sabahtan itibaren sizle de yine kontrol ettik. yirmi liranın üstünü gördü dolar. Yani artık yirmi liranın altına inecek mi yoksa çok daha fazla mı yükselecek?
Oturdu.
O konuda vatandaşların da borsanın da kapalı çarşının da endişesi var. Şimdi bir uyarı geldi. Sürekli uyarılar geliyor ama bu isim kritik, önemli bir isim. Kılıçdaroğlu'nun da Amerika'da görüştüğü M I T profesörü Profesör Doktor Daron Acemoğlu'ndan bahsediyorum. Kendisi ekonomiyle ilgili şöyle dedi. Mevcut zihniyetinin, AK Parti'nin mevcut zihniyetinin sürmesi halinde ekonomi daha da kötüye gidecek dedi. Ki şöyle de bir kulis bilgisi aldık. Duyumlara göre Erdoğan yeni kabinesini Cuma günü açıklayabilirmiş. Sürpriz isimler olacağı bekleniyor. İşte en fazla iki ismin eski kabineden olacağı söyleniyor ama açıklamadan göremeyiz elbette. Şimdi hali hazırda acaba ekonomide kim olacak diye şöyle bir düşündük. Mesela Mehmet Şimşek bir yoklamıştı biliyorsunuz seçim öncesinde.
İki de yokladı.
Evet, olur mu olmaz mı diye Mehmet Şimşek siyaseti düşünmediği minvalinde açıklamalar yaptı ama acaba şimdi iş değişti, Erdoğan kazandı. Mehmet Şimşek'i davet edecekler mi? Sizin böyle bir öngörünüz var mı? Bir de tabii seçimi noktaladık doğru ama ekonomiyi düzelttik mi? Düzeltebildiler mi? Şu anda hayır. Önemli olan kim kazanırsa kazansın elbette Türkiye'nin düzlüğe çıkmasıdır. Şüphesiz bütün vatandaşların da particilik yapmadan böyle düşünmesi gerekir. Ama AK Parti'de bu eğilimi görebilecek miyiz? Yani tabiri caizse ekonomide AK Parti zihniyetine tamam mı denilecek, devam mı denilecek? Ne dersiniz bu sorularıma?
Yani buradaki Erdoğan zihniyetini Erdoğan tarafından sona erdirilmesi gerekiyor. Yani Erdoğan kendi ekonomik zihniyetini bir an önce bitirmesi lazım. Yoksa Türkiye'yi çok zor günler bekliyor. Ee, seçimlerin zaten öne alınması, bir ay öne çekilmesinin en büyük nedenlerinden biri de ekonominin frenlerinin tutmuyor olmasıydı.
Evet.
Şimdi bir güven tazelik, ben yeniden geldim, beş yıl daha buradayım diyerek e, bir takım belki belirsiz e, kafası karışık çevreler bu beğenmeseler de bu duruma yatırım yapabilirler.
Yani istikrar gibi mi yorumlayabilirler acaba?
Yani e, bir istikrar, bir, en azından bir beş yılımızı gördük.
O kelime de dikkat çekti. Beka meselesi diyor ya Erdoğan.
Buna göre, bunun da politikalarına göre, Erdoğan da politikalarına göre davranalım diyebilirler. Yani bir beş yıllık şey yapabilirler. Ben e, ekonomist değilim ama bu iş elimizde patlayacak gibi görünüyor. Erdoğan acilen, yani Erdoğan zihniyeti ve ben ekonomiyi biliyorum zihniyetinden vazgeçmesi lazım.
Faiz nas'tan mesela vazgeçmesi lazım.
Yani bir örneği o, başka konularda da öyle. Bir de yani kamu harcamaları inanılmaz
Masraf,
Beş maaşlı bürokratlar, beşli çeteler, makam araçları, israf.
makam araçları, saray, evet.
Türkiye'nin bu bir şekilde olması lazım.
Dengelemesi gerekiyor, evet.
Bir de bir yıl vaatler de verildi. Emekli maaşından E Y T'ye kadar.
Mesela az önce bahsettiniz, mülakat kaldırılacak da dedi Erdoğan. Yani bakalım.
Yani ekonomik vaatler de verdi. Memura, bilmem neye, emekliye.
Evet. Asgari ücret keza artış yaşayacak mı?
Onların hepsi de bir yük. Ya attığı o sözlerden geri adım atacak, daha rasyonel davranacak. Ben iki bin birdeki Erdoğan'ı özlüyorum. O zaman Kemal, Allah rahmet eylesin, Kemal Derviş'in de çizdiği politikayı dört beş yıl devam ettirdi ve Türk lirası bir lirayı, dolarla bir lirayla bir lira bir dolarla eşitleme aşamasına doğru gidiyordu hedeflerimiz oradan.
Allah rahmet eylesin.
yirmi yıl önce. Şimdi yirminin üzerinde konuşuyoruz. Yani o ilk Erdoğan'a dönmesi lazım.
Hı hı.
E, fakat çok zor görünüyor. Yani keşke Daron Acemoğlu'nu dinlese. Daron Acemoğlu bu konuda hizmet vermeye hazır. Veya Mehmet Şeker.
Hı hı.
Keşke gelse. Ama Mehmet Şeker'i beğenmediği için gönderdi.
Mehmet Şimşek.
Fa- Mehmet Şimşek'ten faiz nastır anlayışına döndü.
Mehmet Şimşek.
Ben Mehmet Şimşek'i gelip de bir göreve kabul edeceğini şu anda yani düşük olasılık olarak görüyorum. Ama bir olasılıktır. Çünkü Mehmet Şimşek daha öncesinde Kılıçdaroğlu'yla da görüşüyordu son birkaç yıldır. Erdoğan davet edince onunla da.
Gizli görüşüyordu herhalde değil mi? Yani basına pek yansımadı.
Yani gizli değil de bunlar e, gizli değil de özel özel görüşme diyelim.
Kulis bilgisi olarak yansıdı da özel görüşmeler, evet.
Yani şey yap edip e, Erdoğan da çağırdığında ettiğinde kabul etmedi. Çünkü şöyle dedi. Benim bir işim gücüm var. Çünkü İngiltere'de finans şirketlerinin işlerini yapıyor. Kendi bir işi var.
Bir hayat var, bir düzeni var, evet.
Ve ona bel bağlamış piyasalardaki bazı şirketler var. Onları bırakıp buraya gelmesinin zor olacak.
E şimdi kabul eder mi Erdoğan kazandığı için acaba?
Bu yüzden dolayı zor. Ama Mehmet Şimşek gelirse, bu yüzden dolayı dedim, düşük olasılık dedim ama kabul de edebilir. Yani Kılıçdaroğlu'na o gittiğinde de <coughs> Mehmet Şeker'in şeyi, aman Türkiye, yani siz geliyorsunuz.
Mehmet Şeker diyorsunuz ama <laughs> Şimşek.
Mehmet Şimşek'in. <laughs> Mehmet Şimşek'in şeyi şuydu. Yani siz gelirseniz de bunlar yapılmalı. E, Türkiye'yi seviyor. Türkiye bir şeyler kazansın, doğru gitsin.
Gelse iyi olur mu sizce? Anladığım kadarıyla iyi olur.
E, çok iyi olur ama e, ona sadık kalması lazım.
Hı hı.
Ben ekonomi, Erdoğan'ın ben ekonomi profesörüyüm falan gibi saçmalıkları yine onları bırakması lazım.
Tabii dediğini dinlemesi lazım. Ekonominin kitabını yazdım diyordu biliyorsunuz. Evet.
Nasıl işini bırakması lazım.
Evet.
Ekonomiyi kurallarına göre oynaması lazım.
Doğru.
Ama <coughs> şimdi gelelim. Seçim öncesi çok büyük laflar edildi. Kılıçdaroğlu'na saldırdı. İngiltere'deki tefecilere gittin dedi. E İngiltere'deki tefeciler kim biliyor musun? Mehmet Şimşek'in birlikte çalıştığı müşterileri.
E kendisi tefeciye gidecek o zaman. O doğruysa.
Yani onun tabiriyle düşünürsek, evet.
Onun tabiriyle. Kılıçdaroğlu tefecilere mefecilere gitmedi. Finans çevreni. Ama İng- orayadaki İngiltere'deki tefeciler diye oradaki bir şeyi düşman etti.
Temiz yatırım buldu diye, diye anlatıyordu.
Şimdi bir dakika. Mehmet Şimşek o tefecilerin temsilcisi. Bakalım. Değil tabii. Erdoğan'ın anladığı, tarif ettiği tefeci olan kişilerle iş yapacak. Yani şimdi dediklerini, yediklerini yutma zamanı. Ve bence yutmalı. Keşke Mehmet Şimşek gelse. Keşke onun öngörüleri olsa. Keşke Erdoğan'ın tabiriyle İngiltere'deki tefecilere gidilse. Ama onlara gitmek zorunda artık. Yutmak zorunda. Onlar piyasa, dünya piyasasının gereği. Nasıl bakarsanız bakın.
Evet.
Mehmet Şimşek de onları görüyor. İkinci, Erdoğan. Amerika düşman. Batı medyası düşman. Ben sana bir şey söyleyeyim, onu seçim politikası olarak götürdü. Bugün Biden'la görüşecek telefonla, işte oradan güzel mesajlar. Dünya liderleri birbirlerine güzel mesaj.
Tabii demokrasinin gereği olarak herhalde değil mi Hakan Bey?
Sisi'den bile, Sisi'den bile geldi.
Evet, herkes kutladı.
E tabii öyledir, saygı duyarsın başka ülkelerin şeylerine.
Macron olsun, diğer liderler olsun kutladılar.
Erdoğan Rusya'yı satmak zorunda. Putin'i satmak zorunda. Putin'in desteğini gördü. Hani o Amerikan uşakları, Batı uşakları, Batı medyası, Amerika beni istemiyor, Kılıçdaroğlu, hepsi palavraydı. Şimdi Rusya'yı satıp Amerika'ya yaklaşmak zorunda.
Neden? Bu temiz yatırım ekonomi için mi?
Hayatın realitesi, ekonominin gidişatı, hepsine yaklaşmak.
Evet.
NATO'da yani dünyanın istikrarlı devletleri arasında kafayı göstermek zorunda. Göstermediğimiz sürece Rusya gibi oluruz. Putin'i satmak, oraya öyle kafa gösterip S dört yüz füzeleri, yok senin uçağını almam, ben Rusya ile ittifak yaparım, şu bu bu hikayeleri bitti. Her şey özüne döner. Bunu zaman zaman herkes yaptı ama şimdi satmak zorunda. Amerika ile iyi ilişki kurmak zorunda. Millete, muhalefete sallaması kolaydı. Bunları Batı istiyor, beni istemiyor. Şimdi Erdoğan'ın Batı'yı nasıl istediğini göreceğiz.
Evet, göreceğiz bu süreçte.
Oh oh oh. Öyle bir isteyeceğiz ki ona oy veren yüzde elli iki de hep beraber zaten onlar orayı istedi diye de bu sefer oraya koşarlar. <laughs> Öyle bir güruh var. Bunlar istemezlik dedi mi? İstemezlik. İstemezlikçi bunlar. Çok eski hikayedir o.
Evet.
Söylemeyeyim. <laughs> Osmanlı döneminden kalma.
Evet.
Ona girmeyeyim. Burayı ister, isterükler hep beraber koşar bunlar şimdi oraya. Koşacaklar. Bu dramı biz bayağı bir yirmi beş milyon kişinin dramı var şu anda.
Tabii siz trajikomik olarak aktardığınız için de benim yüzümde gülümseme oluşuyor ama gerçekten izleyicilerimiz arasında da şöyle yorum yapanlar var.
Tefecilere koşacaklar. Amerikan emperyalizmine koşacaklar. Batı medyasına koşacaklar. Çünkü onların hiçbiri onların tarif ettiği şey değil.
Evet.
Bu saf vatandaşları kandırmak için seçim propagandasıydı.
Şimdi tık onlara gidecek. Bizimkiler de tık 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 arkadan. Fareli köyün kavalcısı önden çalar arkadan devam eder ya. Benzetme, yani teşbihte hata olmaz. Kimseyi bir şeye benzetmiyorum. Bu hikaye.
Evet.
Gidecekler, gitmesi lazım.
Evet. Şimdi
Doğrusu da bu. Yani bak, bu ülke senin benim ülkem. Buradaki ekonomik zorlukları biz yaşıyoruz. Almanya'daki Tayyip Erdoğan'a oy yağdıran adamlar yaşamıyor. Seviniyor onlar. Euro ile maaş, iki bin euro maaş alıyorlar. Helal temizliyorlar. O parayla burada kral oluyorlar. Onların hoşuna gidiyor bu. Çok güzel oluyor. Tayyip Bey daha da batırsın, euro dolar daha da yükselsin. Oh, Türkiye'de biz daha iyi oluruz gelip gittiğimizde diye bakıyor.
evet.
Ama burada ekonomi, biz şuyuz. Aynı enkazın altında kalırız. O yüzde elli iki ile yüzde kırk sekiz biz yüzde yüz olarak bir bütünüz. Ve bugünden itibaren muhalefetiyle, iktidarıyla herkesin bu ekonomik düzlükten nasıl, ekonomik düzlüğe nasıl çıkarız, bu sorunları nasıl aşarız'a bakmamız gerekiyor. İnşallah Erdoğan geri adımlarını atar da inşallah başarılı olur. Aynı gemideyiz, batarız. Bunu da muhalefetin de destek vermesi lazım. Benim de senin de doğruyu yaptıkça. Çok yalanlar söylendi. O yalanlar bitip bu işi el birliğiyle biz buraya katlamak zorundayız. Bu Erdoğan'ın da meselesi değil. Bütün herkesin meselesi. Bu konuda iktidara da Erdoğan'a da destek vermeliyiz. Doğrulara gittiği sürece bu ekonominin düzelmesi için.
Evet.
Yani zordayız biz Türkiye'de, zordayız. Vatandaş bunu sandığa yeterince yansıtmadı ama biz çok büyük zordayız.
Düzlüğe çıkmamız gerekiyor diyorsunuz. Şimdi tabii biraz da dönelim C H P cephesine, yani muhalefet cephesine elbette. Orada neler olacak, ne tarz evet adımlar atılacak diye öngörülerinize yine dayanarak soracağım.
Son soru mu?
Öncelikle şu konuda herhalde hemfikiriz. Kimileri kızıyor olabilir, işte kimileri İmamoğlu çıksaydı, Mansur Yavaş çıksaydı gibi düşüncelere sahip olabilir ama şu bir gerçek ki Kılıçdaroğlu, C H P işte ilk turda da gördük yüzde yirmi beşlerdeyken yüzde kırk beşlik, şimdi yüzde kırk sekize varan bir oy potansiyeline ki sahipti, çok daha fazlasına sahipti. O oyu da aldı. Değil mi? yüzde elliye bile varabileceği ifade ediliyordu. Tabii birçok faktör var.
Evet.
Onları tek tek zaten konuştuk.